Merhaba arkadaşlar, bu sayfamızda da KPSS'de çıkmış çok güzel bir sorumuz var. Bak şöyle 3 üzeri A artı 3 üzeri A artı 3 üzeri A şeklinde yazılmış. Bölü 12 üzeri A eşittir 2 üzeri eksi 8 ise A nedir? Bakın şöyle aynı ifadelerden toplamlar şeklinde verilmişse pratikte şunu yap abi. Kaç tane 3 üzeri A var? 4 tane. O zaman hemen yazıyoruz. 4 üzeri 3A, yani parantez alacağım diye uğraşma. Paydaya bakıyorum 12 üzeri A. Bak hemen şöyle yap. 4 çarpı 3 de ama bu üssü abi ikisinin de üzerine yerleştir. Üst tarafa bakıyorum 3 üzeri A var. Altta da 3 üzeri A var. Siz bir sadeleşin diyorum. En son şöyle bir durum çıktı bak karşınıza. Buraya 1 diyecek olursam üslü sayılardan hatırlarsanız bu arkadaşı yukarı atarsam A'yı işaret değiştirerek geçer. Bak şöyle. En son bu kısımdaki durumumuz buymuş. 2 üzeri eksi 8 diyorum. Tabanları aynılaştırmaya çalış. Bu arkadaşa 2'nin karesi dersem şöyle devam ettiriyorum. Üstünü üstünü çarpıyorum. 2 eksi 2a buradan da 2 üzeri eksi 8. Bakın aşağılar eğer aynı olursa demek ki eşitlikte üstler de aynıdır diyoruz. At şu 2'yi karşıya. Eksi 2a eşittir eksi 10. Daha sonra her iki tarafı da eksi 2'ye bölersek buradan da a neymiş abi? 5.